Çin'de meydana gelen sel felaketinde yirmi altı kişinin hayatını kaybettiği, üç kişinin kaybolduğu bildirildi. Hunan eyaletinde etkili olan yağışlar sonrası meydana gelen sel neticesinde üç yüz otuz yedi bin kişi evlerinden tahliye edildi. iki bin hektar tarım arazisinin sular altında kaldığı felakette askeri birlikler de yardım çalışmalarına katıldı.
拉不住了，这绳子，拉不住。
sekiz bin yedi yüz evin kullanılamaz hale geldiği afette altyapıda da büyük bir yıkım yaşandı.